Merhaba. Kara mantar bulduk. Annemin kara mantarları. Ve bakmaya biraz geç kalmışız. Oldukça büyümüş, görüyorsunuz. Büyümüş hali. Uf, çok güzel. Hmm, mis gibi. Kübra, başka sepet getirebilir misin büyük? Annem nasıl olacağını şaşırdı şu an. Çok büyümüş. Çok da yaşlanmamış galiba, değil mi anne?
Yaşlı değil ama.
İyi bence.
Hı hı.
Bu tarafa mı geçeceksin? Arabada sepetlerimiz vardı neyse ki. Bu sepetler aslında domates, biber için. <laughs> Çok iyi ya.
Çok da yaşlanmamış sanki ya.
Yok, bence güzel. Şey, ee, ne diyecektim? Şimdi bunlar böyle tereyağı gibi rengi oluyor ama daha sonra bunun rengi gidiyor. Kararıyor yani. Ve hatırlarsanız size bununla ilgili videolar çekmiştim.
Nasıl bir şeyini bulamadım ki ya.
Çok büyümüş çünkü.
Şaka gibi yolun ağzında ya.
Alsana.
Nasıl bir şey ya bugün? Sen nereden geldin ya?
Alsana alsana. Kübra koparsana neyse. Hı, bulduk yolunu.
Anneme yardım. Heh.
İyi bıçak da yok yanımızda.
Olduğu kadar.
Alsana kızım, robot gibisin ya. Anne.
<laughs> Soğuk.
Anneciğim. Şuraya koysun. Devam etmiyor muyuz buraya?
Devam edecek çok yer var. Şuraya bakın arkadaşlar. Oo, annem bunu güzel koparmış. Biz seninle geçen hafta burada bakacaktık Kübra, bakmadık.
Keşke baksaymışız.
Baksaymışız. Baksana. Of hale bak, çok güzelsin. Evet, müthiş.
Ben şunu bardağı bulamadım. Sağ ol ya.
Kübra Nur bunu götür, öbür sepeti getir. Ya da şu arkadakine. Bu?
Bunları kapattım. Altında
<laughs> Babam çok şaşıracak. Oh, annem kökünü buldu. Bakın.
Neyse.
Şurada da var. Şöyle arkadan doğru itsem olur mu? Bayağı da güçlü. Ellerim kararacak.
Benim de o yüzden şey yapamıyorum. O enteresan yanı geçen hafta insanlar toplamaya geldi ve bunu görmemişler.
Doğru zaten.
Yolun kenarına diye bakmadılar herhalde.
Bu bitti mi? Daha güzelleri varken değil mi?
Yani bitmiş tabii canım. Arkadaşlar.
Artık bitkiyi içine alıp ilerlemiş. Olmaz, devam edeceğim.
Bunu böyle alalım. Biz temizleriz.
Evet. Mantarın güzelliği. Şimdi bunu alt taraflarından temizleyeceğiz. Şöyle. Bu bir kara mantar. Biz buna kara mantar diyoruz. Daha önce size mantar sotesi yapmıştım. Bunu da al anne. Bunu da bitir. Şöyle. Şunu da alalım. Yavaş yavaş yolumuzu bulalım. Güzel bir e, andı. Evet. Şöyle görüldüğü gibi tereyağı renginde güzel bir mantar. Geliyorum anne. Şimdi bunları arabaya taşıyoruz. Bir, iki kök daha var. Onları da alacağız. Böylece bu hikayeyi de böylece sonlandırmış olacağız. Evet. Bunu da alır mısın elimden?
Bir saniye.
O büyüğü al. Ya da bunun içine boşalt istersen. Evet arkadaşlar. Videomuzu sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.